Türkiye'nin en mutlu ili olarak bilinen Sinop 1 milyon ziyaretçi hedefine ulaştı. Sinop'u 2021 yılında 1 milyon 300 kişi ziyaret etti. Hamsilos Koyu ve İnceburun ziyaretçilerin uğrak noktası haline geldi.
1998 yılından bu yana kentte trafik ışığı bulunmuyor. Türkiye'nin en mutlu şehri olarak biliniyor. Sinop'ta 2021 yılı için 1 milyon ziyaretçi hedefi konuldu. Anadolu'nun kuzey ucunu bu sene tam 1 milyon 300 kişi ziyaret etti. Eşsiz güzelliklere sahip kentte buzul aşındırması sonucu kendiliğinden oluşan Hamsilos Koyu öne çıkan noktalardan biri.
Deniz bir nehir gibi kıvrıla kıvrıla kara parçasının içine doğru ilerliyor. Eşsiz güzelliğe sahip olan Hamsilos Koyu, Türkiye'nin fiyort tipindeki tek koyu olarak biliniyor.
Ben Samsun'dan geldim. İlk defa geldim buraya. Çok beğendim, çok güzel. Hani ailecek böyle hani gelip gezilecek yerler. Yani buraya gelip ilk önce hani buraya bir keşfetmeleri lazım.
Hamsilos Koyu'nda ziyaretçiler gezi tekneleriyle tur atabiliyor. Tabiat Parkı'ndaysa mangal yapıp temiz havanın tadını çıkarmak mümkün. İnceburun Deniz Feneri Türkiye'nin en kuzey noktasında yer alıyor. Volkanik tüf ve kalınlaşmış lavların birbirine kaynamasıyla meydana gelen bölgede ziyaretçiler fotoğraf çektiriyor. Deniz fenerini ziyaret edenler için seyir teraslarında güneşin batışını seyretme imkanı da var.